Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Mahmud Efendi Hazretlerimizin hikmetli sözler eserinden okumaları yapıyorum ara sıra. Rabbim Celle Celaluhu okuduklarımızdan ders alabilmeyi, hayatına taşıyabilmeyi nasip eylesin. Amin. Kardeşlerim, e, sayfa üç yüz otuz ikide demokrasi necasettir demiş Efendi Hazretlerimiz. Demokrasi necasettir, yani pisliktir. Tabi şu anda sistem e, bu şekilde işte işliyor falan. Osmanlı gitti, her şey gitti. Allah'ım Celle Celaluhu tekrardan Kur'an'la, sünnet-i seniyyeyle efendim ayağa kalkmayı nasip eylesin. Amin. Düştüğümüz yerden kaldırsın. Çok acayip olduk ya. Allah Allah. E neden oldu bu? Kur'an'a yüz çevirdik, sünnet-i seniyyeye yüz çevirdik, Allah dostlarına yüz çevirdik. Efendim camiye, namaza, oruca, İslam'a yüz çevirdik. Dolayısıyla gelmiş olduğumuz konumda rezil bir durumdayız. Bakmayın siz. Allahu Teala yediriyor, içiriyor, yaşatıyor, ayakta tutuyor yine Türkiye'mizi. Allah Teala dini bütün ehli sünnet itikadına sahip idarecilerimizi başımızdan eksik eylemesin. Amin. İdarecilerimizi Rabbani alimlerden ayırmasın. Rabbani alimlerle efendim görüşmeyi, buluşmayı, onlardan efendim istişareler etmeyi Rabbim nasip eylesin. Ne büyük iş ya, Allah Allah. Osmanlı padişahları hepsi bir tarikata bağlıydı. Hepsi Allah dostlarıydı. Neydi? İçli dışlı hep istişare içindeydi. Dolayısıyla cihana hakim olmuşlardı. Dünyaya efendim adaletle hükmettiler. Sonra İslam'dan yüz çevirdik, sünnetten yüz çevirdik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Gelmiş olduğumuz durum bu. Bu milletin imanı vardır. Bu milletin imanı vardır kardeşlerim. Yani görüyoruz, bakıyorsun ya bu nasıl bir şey, içine giriyorsun, adam Müslüman. E bunu biz on beş Temmuz'da da gördük kıymetli kardeşlerim. Ama Rabbim içimizi dışımızı tam döndersin, İslamiyet'e uygun şekilde yaşamayı nasip etsin. Ümit var olalım buyurdu Efendi Hazretlerimiz.
İman varsa ümit vardır kardeşlerim. Şeyden, Kavacık'tan eve doğru giderken tepede bir tane e, tabela var. Belki sizler de görmüşsünüzdür. Orada on beş Temmuz demokrasi şehitleri yazıyor. Tam böyle. Onu okuyunca Efendi Hazretlerimizin bu sözü aklıma geldi. Ya bak, demokrasi necasettir. Allah'ım bunları anlamayı nasip eylesin. Amin. Peki devam edelim. Şeriattan bir iğnenin ucu kadarını bile kaçırmayın demiş Efendi Hazretlerimiz. Ya şeriatın iğnenin ucu nerede? Beş vakit namazları kılınmıyor ki. Türkiye'de yüzde üç, yüzde beşmiş kardeşlerim namaz kılanlar. Şu işe bak. Bütün dünya ve içindekileri toplasak yani bir vakit namaz etmiyor ya. İnsanlar namazın tarafına bakmıyor. Acaba bu namazı terk edince bunların eline ne geçiyor? Allah'ım uyandır ya Rabbi, uyandır ya Rabbi, uyandır. Namazsız yaşanır mı ya? Namazsız nefes alınır mı ya? Namazsız ölünür mü ya? Geçen bir arkadaşım diyor, ben işte bana oku, ben namaz kılamıyorum. Ya Allah'ım yani izale eylesin hastalığını, bilmiyorum ama dedim sen evden kalkıp işe gelebiliyor musun? He. İş, yani abdest alıp beş dakikada namaz kılabilirsin. Yani şeytan nefis adamı hasta gösterir, adamı psikolojik bozuk gösterir. Her türlü hale sokar şeytan nefis adamı. E, namaz kıldırmamak için, zikir yaptırmamak için, ibadet yaptırmamak için aman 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 devamlı üzerine gidelim. Kıldırmıyor mu? Namazın üzerine gidelim. Allah kolay eder kardeşlerim. Allah kolay eder. Rabbim sıkıntılarını izale eylesin. Kolay bir şekilde ibadete cümlemizi ee, Rabbim böyle tiryaki eylesin, aşık eylesin. Amin. Zina eden bekarlara yüz sopa vurulması, iffetli Müslüman hanımlara, zina iftirası yapanlara seksen sopa vurulması Allah'ın fazlıdır. Zira onları bu kadarla affetmiş oluyor. Eğer bu sopalar vurulmasa idi, kim bilir ahirette ne kadar yanacaklardı. Ya işte Kur'an'ın bunları bize haber vermesi onun kerimliğidir. Bu belalara düşül, düşürülünce nasıl temizleneceğini Kur'an-ı Kerim öğretiyor. Hem de bu cezalardan korkanlar bu suçları yapmıyor. Böylece dünya düzene giriyor. Kurban olduğum şeriatı gördünüz mü arkadaşlar? E şimdi zina yapıyor, adam öldürüyor, çalıyor, çırpıyor. Aman Allah'ım neler neler neler. Günahlar ayyuka çıktı. Artık Allahu Teala'ya kafa tutmaya başladı insanlık.
E şimdi e, bunlar cezasız kaldığı zaman, şer'i hükümler uygulanmadığı zaman ne oldu? Ahirette bunların hep karşılığı duruyor, cezalar duruyor. Ama burada işte hırsızlık yapanın kolu kesilseydi, zina edene sopa vurulsaydı, adam öldürene kısas edilseydi, kadı tayin ediyor bunları. Dinimize göre bunların hep usulleri var. Yani öyle kafana göre gel sen bunu çaldın, kes. Kafana göre sen bunu öldürdün. Yani böyle değil. Bunu alimler, kadılar tayin ediyor. Kafana göre bir şey yok. E böyle olsaydı ahirette o suçtan dolayı hesaba çekilmeyecekti. E böyle olduğu zaman kalıyor. Allahu Teala tabii ki tövbeler açık, çok ağlar, sızlar, tövbe eder. Ya Rabbi ben zina ettim. Ya Rabbi ben şöyle zulmettim, şöyle günah işledim diye diye bir daha yapmamak üzere nasuh bir tövbe yaparsa Allahu Teala'nın affı sonsuz. Ümit kesilmez Mevla'dan. Ama ve lakin şu şeriatın güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Allah Allah. Bir adam hırsızlık yapsa kolu kesiliyor. E şimdi bu adamın kolu kesilse, sokağa çıksa, dışarı çıksa, insanların içine karışsa adam böyle bir gördüğü zaman ne yap, ne düşünür? Bak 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 bu adam hırsızlık yapmış, kolu kesilmiş. Aman büyük bir vaaz ya. Adam korkar. Aman aman dikkat edeyim ya. Kolum gider de perişan olurum. Ölünceye kadar bu damgayla yaşamak nasıl olur? Adamın bırak kendisi utanmayı, sülalesi bile utanır değil mi yanında olsa? Bak bak işte İslamiyet'in cezaları bak arkadaşlar. Ne kadar böyle kış şey uzaklaştırıcı. Kurban olduğum Allah ve Allah'ın adaleti bu kardeşim. Allah'ın adaleti bu gavur kanunlarıyla, İsviçre kanunlarıyla olacak iş mi ya? Gavur bize burada idam ettirmiyor. Kendisi tak tak adam öldürüyor. Teslim olmuş adamı bile vuruyorlar. Az bir böyle zorladığı zaman polisin kollarında, görmüyor musunuz? Allah'ım Celle Celaluhu tez vakitte ya Rabbim şer'i kanunlarında Türkiye'mize geçmesini, insanlığımızın da bizlerin de ona hazır olmasını nasip eylesin. Amin. Olur bunlar bir günde kardeşlerim. Biz görür görmeyiz o malum. Evet. Böyle devam ediyor kardeşlerim. Bu kadarla e, ittifa edelim. Edep nedir de sorarsan hemen ilmi edeptir. Bil şeriat dahi ilmi edeptir. Bil hakik tarikat. Allah Allah. Efendi Hazretlerimizin sözleri var ya, muazzam muazzam. Ah ah herkes okusa ya. Allah Allah. Hayran olmamak elde değil ya. İnsanlara o kadar bir yani kuvvet veriyor ki kardeşlerim ya. Dolayısıyla bunları okumak lazım, paylaşmak lazım. Bak belki bir kişi duyuyor, tesirleniyor, tövbe ediyor. Efendim e, amel ediyor. Ne güzel.
Allah'ım Celle Celaluhu okuduklarımızı amele muvaffak eylesin. Rabbim Celle Celaluhu düştüğümüz yerden kalkmayı nasip eylesin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.